Baba, baba, baba. Acıktık biz.
Tamam.
Ben de acıktım.
Tamam, sessiz sessiz. Annenizi uyandırmıyoruz. Tamam mı? Sessizce gidip böyle bol çikolata soslu bir krep hazırlayalım, onu yiyelim, tamam mı?
Evet. Baba, annem çok kızacak sana çikolatalı sos sağlıklı değil.
Kızmaz, kızarsa ona da yaparız, o da yer. Kimse dayanamaz benim kreplerime. Hadi gidelim. Otobüs kalkıyor. Atla bakayım sırtıma. At onu da. En çok sana krep hazırlıyorum, sen yürüyorsun çünkü.
Ve sonra kuşlar yüzleşme vadisine gelmişler. En korktukları şeyle yüzleşmek için. Kimi kuş yaşlanmaktan korkuyormuş. Kimisi yalnızlıktan, kimisi başarısız olmaktan, kimisi de örümcekten.
Benim gibi.
Evet, evet ama bu çok normal bir şey. Sonuçta herkesin korkuları var.
Seninki ne?
Yalnızlık.
Ama yalnız değilsin ki. Bir sürü arkadaşlarım var. Biz varız.
Evet. Evet, doğru söylüyorsun. Mutlaka atlatacağım bunu biliyorum. Yani korkmama gerek yok. Neyse, kuşlar yüzleşmiş korkularıyla. Diğer kuşların yardımıyla tabii. Çünkü çok cesurlarmış.
O kadar uzun yolu nasıl gitmişler peki? Yıllarca yıllarca sürmüştür o yollar.
Evet. Çünkü yolculuk yapmayı seviyorlar. Aynı zamanda da macera yaşamayı.
Ben de dünyayı dolaşacağım. Vallahi sıkıntı geldi. Her gün aynı eşek, aynı ağaç, aynı köy.
Evet, yine aynı konu. Caner'cim, Önce ilkokulu bitiriyorsun, tamam mı? Ondan sonra istediğin yeri gezebilirsin. Yani bütün dünyayı dolaş istersen. Bir de bir sonraki gelişinde ödevlerini getir, kontrol edeceğim mutlaka.
Tamam.
Hadi, hadi fındık kurtlarım. Kurabiyenizi de alın, yolda yersiniz. Ödevlerini yapıyorsun.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Güneş.
Görüşürüz.
Görüşürüz tatlım. Güzellik. Kendine dikkat et. Anneni üzmüyorsun, tamam mı?
Tamam. Tamam sonra.
Hadi bay. Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Caner'cim ödevlerini getirmeyi unutma.
Tamam.
Yakışıklı bir korkuluk yapmışsın benden.
Ah, kargaları korkutup kaçır diye düşünmüşüz işte. O da işe yaradı.
Fotoğrafı değiştirelim istersen daha etkili olur. Korkutucu olması adına. Bu halim daha hani biraz vahşi ya.
İyi mi görünüyor? Ben pek bakamadım da.
Korkmayabilirler pek.
Vaktim olmadı, yoksa bakardım.
Hı.
Domates yer misin?
Yerim. Yerken de çekebilirsin, koyabilirsin mesela.
Gömleği bir ara değiştirelim.
Kesinlikle bir styling yapmalısın. Böyle olmaz, çok derbeder.
Evet. Yeniden yazmaya başladım.
Bravo! Bravo Sanem, bravo.
İşte bu.
İşte böyle oluyor yaratıcı insanlarda yaratım sancısı hep bunlar ama sonra geçer. Tamam yeter alkış.
Ama ben biliyordum.
Teşekkür ederim.
Can, biliyor musun Sanem tekrar yazmaya başladı. İkinci kitabının ilk satırlarını yazmış.
Taslak onlar.
Olsun. Önemli olan tekrar yazmaya başlamak.
Ah oğlum, ah iyi ki geldin oğlum. Yemin ederim belim ortasından çatır diye çatlayacak. Oğlum çok yoruldum be. Şu kitabı yaparken neredesin? Neden babana yardım etmiyorsun be oğlum?
Sen rahatına bak artık baba. Tekne tamir olana kadar ajans işleri bende artık. Bravo. Tabii Sanem için sakıncası yoksa.
Taslak onlar. Yok, ben ajans işleriyle ilgilenmiyorum. Yani sorun yok.
Ha. <clears throat> Can, sen ciddi misin peki? <laughs> Yani bugün gerçekten aşırı güzel bir gün. Kesin astrolojik olarak çok iyi şeyler oluyor. Eve gidince yıldız haritama bakacağım.
Onu ihmal etmeyin bakın.
Tarata tarata tam pam pam, tarata tarata tam pam pam pam.
Gene güzel haber.
Üçüncü şahıslara duyurulur. Fikri harikayla an itibariyle ilişkim kesilmiştir. Bütün sorumluluk Can'da. Om Mihriban beni bekle geliyorum. Om. Om. C C O.
Yani gözün arkada kalmasın baba diyeceğim ama kalacak gibi değil zaten.
Kalmaz. Can'la Sanem'in bir arada kalmasını sağlıyoruz. Unutmuyoruz.
Tamam o iş bende. Om om. Om. Om.
Aşırı güzel bir gün bugün.
Bir şeyler karaladım sadece.
Om.
Om. Ne?
Aziz Bey ayrılmasınlar, bir arada tutun dedi om.
Om. Sanemciğim. Ama burası bir ajans. Ben öyle ajans işleriyle ilgilenmiyorum falan olmaz. Sonuçta biz senin kitapçığını hazırlıyoruz şu anda ve senin bir çalışma yapman lazım. Senin fikirlerin bizim için çok önemli.
Ben gerçekten ajans işleriyle ilgilenmek istemiyorum.
Sanem, Deren doğru söylüyor. Bence de ajansa yardım etmeliyiz.
Tırtı beni artık ya. Seke seke geliyor her şeyin konunun içine.
Madem öyle ben bir sene önce olan bir olayla ilgili kayıtlara bakmak istiyorum. Sildiniz mi herhangi bir kısmını? Hepsi burada mevcut, silinmedi. Tamam.
Neyse her şey yolunda göründüğüne göre benim bir takım işlerim var. Benim onları halletmem lazım. Plan sende ol.
Nereye gidiyorsunuz? Yalnız yapamam ben. Yiğit Bey ayaktayken bir su alabilir miyim? Şaka yaptım. Hiç şakadan anlamıyor.
Yani bu bilgileri koyalım bence. Yeterli olur. Yani kısa ve net olur.
Kısa ve net olur. Okey. Benim içeride bir şey izlemem lazım. Sen devam et.
Tutamadım bir arada.
Neyi tutamadım?
Ha? Sen nereye?
Bir su alacağım.
Bana da getir. <laughs> Şaka yaptım, o kadar zamanım yok.
Gece çok uğraşıyorsun ya.
Aramızda öyle şakalaşıyoruz, bir şey yok.
Kapak için hangisini kullanalım?
Şu.
Ben de aynısını seçmiştim bu arada. Ben metinleri siz sayfaya yerleştirin, ben geliyorum.
Yeniden yazmaya başlamana sevindim.
Herkes bir araya gelince ilham geldi.
Herkes derken?
Muzo.
Muzo.
Deren Hanım.
Hı.
Aziz Bey. CC.
Falan filan.
Falan.
Metinlere bakalım mı?
Deniz mesela, o da burada. Ne güzel gülmüşüm.
Evet. Tasarımları da çözdük. Bence bugünlük yeter. Senin fotoğrafların basılacak. Yani hangisini tercih edersen.
Teşekkür ederim.
CC bilgisayarını versene.
Tabii.
Eski günlerdeki gibi.
Sanem! Nesrin! Dur! Ya Nesrin Allah aşkına bir dur.
Nesrin abla!
Ya tamam. Ne oldu? Ya Caner gene anneciğim ben dünyayı dolaşmaya çıkıyorum demiş. Beni merak etmeyin anne demiş. Notunu bırakmış gitmiş. Vallahi bir gün öldürecek bu kadını bu çocuk.
Çocuk niye böyle yapıyor yani? Yine mi kaçmış?
Geçen sefer de kaçtı. Kendine sahilde sal yapmış. İşte bulunur, merak etmeyin.
İşte çocuk.
Her yere baktık canım bu sefer hiçbir yerde yok. Hakikaten ben de çok korkuyorum. Hiçbir zaman bu kadar uzağa gitmemişti yani.
Hayır Nesrin abla tamam dur sakin ol.
Polise haber verdiniz mi?
Ya haber verdim, haber verdim de 24 saat geçmeden hiçbir şey yapamazlarmış. Ben nasıl bekleyeceğim 24 saat?
Beklenmez tabii. Arkadaşlar hemen organize oluyoruz ve hemen araştırmaya başlıyoruz. Can, bu olay sende.
Sanırım ben nerede olduğunu biliyorum.
Al işte.
Bu sabah Caner'le biraz sohbet ettik. Denizci olmak istediğini, dünyayı gezmek istediğini söyleyince ben de biraz anlattım. Ormanın arkasında liman var. Limandan başlaman gerekir her şey dedim.
Ormandadır.
Gidelim o zaman, arayalım.
Önce iş bölümü yapalım. Herkes ikişerli grup olsun. Yanınıza biraz su alın. Caner için yiyecek bir şeyler alın. Şal, battaniye vesaire bulundurun. Akşam bulabilir Caner'i bulmamız. Nesrin Hanım siz de köyde bekleyin lütfen. Endişelenmeyin, Caner'i bulacağız. Bir kişi de burada kalsın.
Tamam ben kalırım. Gel Nesrin ablacığım biz gidelim, ben seni sakinleştireyim. Gel su içireceğim.
Merak etmeyin. Arkadaşlar herkes Nesrin Hanım'ın telefonunu alsın. En küçük ayrıntıda haberdar ediyoruz, tamam mı?
Ben şimdi hepinize gönderiyorum, Tamam.
Evet.
O zaman şöyle yapalım. Biz Cengiz'le beraber ormana gidelim.
Ay Muzo, CC çok dikkatli olun lütfen. Köylüler ayı görmüş ormanda.
Ya Mihriban abla ayı bizden korksun, olur mu öyle şey lütfen?
O zaman biz de seninle arayalım istersen.
Olur. Biz gittik o zaman.
İyi hadi o zaman.
Ben de seninle gelirim sana.
Yiğit'ciğim senin ayağın kötü, yürüyemezsin ormanda. Ben ormanı çok iyi biliyorum.
Sanem beraber gidelim.
Yo ben gittim bile, sağ ol.
Köylüler diyorum ayı görmüşler ormanda.
Hı hı.
Hı hı.
Dağılalım o halde.
Dağıl.
Hadi biz de gidelim o zaman.
Ben ormanı çok iyi biliyorum. Ne olurdu Can'la gitsen. Böyle başıboş davranıyorsun. Artistlik yapıyorsun Sanem. Al. Kayboldun işte, mutlu musun? Ne taraftandı ya? Ters. Ah Caner ah. Kuzey. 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 Bu taraf değil. Şura değil. Şurası. Ne işin var burada?
Caner'i arıyorum. Yani bu yoldan gitmiştir diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle ben de öyle tahmin ediyorum.
Güzel, çok güzel. İkimiz de doğru yoldayız o zaman.
Hı hı.
Buyurun önden.
Evet geçelim.
Evet. Caner!
Ha yok. Öyle seslendiğinde cevap vermez. Çok özel bir çocuk Caner. Gerçekten dünyayı dolaşmak istiyor.
Tahmin ediyorum, ben de kaçmıştım evden küçükken.
Ha öyle kaça kaça. Alıştım diyorsun, ustalaştım yani.
Ha?
Caner! Ah Caner ya, neredesin? Neredesin?
Sanem. Caner'in haritası şu.
Caner'in haritası olduğunu nereden biliyorsun?
Bu sabah yanıma gelip dünyayı gezmek istediğini söyledi. Ben de bu harita üzerinden nasıl yapabileceğini anlattım.
Umarım başına bir şey gelmez.
Başına bir şey gelmeyecek. Bulacağız onu. Güven bana.
Bulacağız, bulacağız. Yani Nesrin abla mahvoldu gerçekten. Tek başına bakıyordu Caner'e. Yani tek çocuğa bakmak bile bu kadar zorken ben üç çocuk deyip abartmışım.
Baba, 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 baba biz acıktık. Ben de acıktım babacığım.
En çok sana krep yapacağım çünkü sen yürüyorsun. Üç çocuk mu? Nereden çıktı o?
Okumadın değil mi kitabını? Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Neyse konumuz zaten bu değil şu anda.
Cesaretin varsa gel. Korsanların gücü adına. Al sana. Al. Yapabileceğinin en iyisi bu mu?
Caner! Caner! Gerçekten sana inanamıyorum. Caner çok korkuttun bizi. Yani ormanda tek başına ya başına bir şey gelseydi?
Yo, haritam var, pusulam var. Hayvanlardan korunmak için şurayı yaptım. Su kaynağından su aldım. Yenilebilecek meyveleri topladım. Her şey yolunda.
Oğlum sen izcilik falan mı yaptın ya? Bu yaşında bayağı iyi iş çıkarmışsın ha.
Can.
Hı.
Belki şimdi değil. Caner, senin sevdiklerine karşı bir sorumluluğun var. Öyle kafana estiği gibi gidemezsin. Yani büyüyeceksin, kendini tanıyacaksın, sevdiğin insanlara sahip çıkacaksın. Sonra istersen her yere gidebilirsin. Yani dünyayı bile gezebilirsin istersen. Ama önce sorumluluk alman lazım.
Tamam.
Yoksa hayatın boyunca kaçan bir adam olursun.
Ya da en değer verdiklerinin bile sana güvenmediği, yalancı yerine koyduğu bir adam.
Sen ne diyorsun? Döneyim mi?
Gel. Otur bakayım karşıma. Bu kolye, denizcilerin taktığı sihirli bir kolye. Bunu hep yanında taşı, tamam mı? Vakti geldiğinde deniz seni çağıracak.
Tamam.
Elden gel.
Ama şimdi değil. Doğru zaman şu an değil. Belki daha sonra. Ya anneni aramamız gerekiyor ama benim telefonum yanımda değil. Senden arasak olur mu?
Hı hı.
Tamam ben o zaman buraları topluyorum. <laughs> Gözümün önünden ayrılma Caner.
Kaldır bakayım beni. Kaldır. Çek, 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 çek. Aferin sana.
Can abi, sen de Sanem ablayı koru.
Hı.
Çok korkuyormuş, söyledi bana.
Neyden?
Yalnızlıktan.
Bozuk bu. Bir daha yaramazlık yok, tamam mı?
Tamam.
Ah Sanem. Ah canım. Çok sağ ol.
Kolyen güzelmiş. Bana versene bunu.
Teşekkürler.
Ay Can Bey hakkınızı ödeyemeyiz. Çok sağ olun.
Estağfurullah.
Ödevlerini bekliyorum. Hadi otur bakalım.
Uslu çocuk ol, anneni üzme.
Hoşça kalın.
Birazdan komple hava kararacak. Bence ormandan gitmeyelim, ana yoldan dönelim. Daha uzun sürer ama daha güvenli olur.
Hı hı. Ayrı dönsek daha iyi bence.
Sanem, bence beraber gidelim. Şimdi telefonum falan da yok yanımda. Bir sorun olursa.
Ne olur? Ulaşamaz mısın bana? Ya da ben mi sana ulaşamam? Ne zamandan beri sorun oldu bu?